Merhaba, Lezzet Uzmanı Korkmaz'dan yüksek kaliteli malzemeler kullanılarak üretilen bu modern, pratik mikser mutfağınızda size büyük kolaylık sağlayacak. Birden fazla renk seçeneğine sahip olan Korkmaz Fasty Mikser sizi düşündüğü kadar mutfağınızın şıklığını da düşünüyor. Döküm gövdeye sahip 1000 watt gücündeki stand mikserinizin 4,5 litre paslanmaz çırpma haznesi, sıçramayı önleyen kapağı ve 3 adet farklı çırpma başlığı sayesinde mutfakta vakit geçirmekten zevk alacaksınız. Kolay çıkarılıp takılabilen 3 adet başlığı ile hamur veya keki yorulmadan hazırlayabilecek, sıçratmayı önleyen kabı ile malzemelerin etrafa dağılmasına engel olacaksınız. Tek yapmanız gereken, yapacağınız ürüne uygun başlığı takıp, kilit mekanizmasına basarak baş kısmını aşağı indirip hız seviyesinden 12 seviyeden birine getirmek. Bu sayede yorucu hamur yoğurma işini ve farklı kek tariflerinizi Korkmaz Fasty Mikser sizin yerinize pratik bir şekilde gerçekleştirecek. Ürününüz hazır olduktan sonra çıkartılıp makineye atılabilen paslanmaz çelik aparatları sayesinde temizlemede de kolaylık sağlanıyor. Siz de Lezzet Uzmanı Korkmaz ayrıcalıklarından yararlanmak ve daha birçok Korkmaz ürününe sahip olmak istiyorsanız sizleri de Korkmaz mağazalarımıza bekleriz.